Evet, 31. soru arkadaşlar. ED 8 birim olarak verilmiş. Yani düzgün altıgenimizin bir kenarı 8 ise E'den B'ye simetri eksenidir. Buradaki açılarımız 60'ar derecedir. Aynı şekilde yukarıdaki açılarımız da 60'ar derecedir. Yazalım şu şekilde. Ve bu EB köşegeni bir kenarın iki katıdır. Yani 8'in iki katı, bu uzunluk 16'dır. Şimdi bu yarım çemberler düzgün altıgenin içine doğru katlandığına göre şöyle katladığımız zaman bunu şu EB'yi kestiği noktayla A'yı birleştirirsek sevgili arkadaşlar çapı gören çevre açı 90 derece olur. Burada bir 30-60 üçgeni oluşur. A'dan B'ye de 8'dir. O zaman 90 derece 8'i görüyorsa 30 derece 4'ü görür. Yani şu kestiği noktaya T dersek T'den B'ye olan şu uzunluğumuz arkadaşlar 4 olur. Aynı şekilde ED içinde çemberi içeri doğru katladığımız zaman şu şekilde şu kestiği noktada M olsun. D ile M'yi birleştirdiğimiz zaman yine çapı gören çevre açımız 90, 60 ve şuradaki açımız 30 olacaktır. Ve 98'i görüyorsa 34'ü görecektir. Şu E'den M'ye 4, B'den T'ye 4, 4, 4, 8. Bu 16'dan 8'i çıkartırsak o zaman bu çemberlerin kestiği noktalar arası mesafe 8 birim olarak bulunacaktır. 32. soru sevgili arkadaşlar. C eksi A 10 birim. Şu A'dan aşağıya dikinersek şu A aşağıya gelir. C'den A çıkartırsak şu uzunluk C eksi A olacaktır ve bu uzunluk 10 birim olarak bize veriliyor. O zaman buraya gelirsek sevgili arkadaşlar şunu çizdiğimiz zaman buradan buraya indiğimizdeki çizdiğimiz zaman şu uzunluğun 10 birim. Buradan da aynı şekilde şu uzunluğumuzun 10 birim olduğunu görürüz. Ve bize sorulan şu x uzunluğu 20 birim olacaktır. 33. soru. ABC üçgeni tabana paralel DE üzerinden aşağı doğru katlandığında sevgili arkadaşlar şöyle katlayalım. E noktası ve D buraya getirelim A üstüne. Şimdi şu uzunluk şu AD üzerinden geldi. Bu uzunluk buraya geldi.
Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir deltoid oluşur. Bu deltoidin köşegenlerini çizerseniz siz şu A ile A üssünü birleştirirseniz deltoidin şu DE köşegeni ile AA üssü daima birbirine dik olur. Şimdi bu DE de BC paralel olduğu için bu AA üssü de zemine dik olur. Bu taban ikiye bölündüğü için o zaman şu oluyor büyük üçgende, ABC büyük üçgeninde A'dan zemine dikme inilmiş ve bu dikme ne yapmış arkadaşlar? Tabanı ikiye bölmüş. O zaman bu ikizkenar üçgendir diyeceğiz. Bu taban açılarımız 75'er derece olacak ve bize sorulan tepe açısı 30 derece olarak bulunacak. 34. soru. AB uzunluğu 18 sevgili arkadaşlar. Şu LM 48 de buraya gelecektir. İkizkenar üçgeni buraya yapıştırdığımız zaman bunların paralel olduğu söyleniyor. O zaman ikizkenar üçgenden tepeden tabana inilen dikme daima tabanı ikiye bölecek. 48'i 2'ye bölerseniz 24 24 olur. Bu 18 de karşıya gelecek. Bunlar paralel olunca burası 90, burası 90, A 90, dörtgenin iç açılar toplamı 360. Bu şekilde. Şimdi burası 18, burası 24, 18, 3'ün 6 katı. 24 de 4'ün 6 katı olduğuna göre o zaman şu hipotenüsümüz de 5'in 6 katı, yani 5'in 6 katı 30 olacaktır. 35. soru 15, 20, 25 üçgeni bu. 3, 4, 5 üçgeninin 5 katı. Şu B'den dikme inilirse hipotenüse sevgili arkadaşlar, buna biz H dersek, dikten dik inildiği için Öklit'in alan bağıntısından şu taban uzunluğumuz 25 çarpı ona ait yükseklik H eşittir. Dik üçgenin dik kenarlarının çarpımı olacaktır. Yani 15 çarpı 20 olacaktır. Buradan biz H'ı 12 olarak buluruz. Burası 12. Bu katlandığına göre BB üstüne geliyorsa burası da yine dik olacaktır ve bu 12 yükseklik olarak yine burası da 12 olacaktır. O zaman BB üstü arası uzaklık 24 olarak bulunur.
36. soruda B noktasını koordinat eksenlere inelim. Koordinat eksenlerine indiğimiz zaman burası eksi 10, burası eksi 3. O zaman burası dik, burası 3 birim. Burası eksi 10, burası eksi 15 olduğuna göre arkadaşlar bu araya 5 birim kalacak. Işın geldiği açıyla yansıma yapacağı için bu gelen açı alfa ise yansıyan açımız da alfa olacak. Şu Y noktasının ordinatını soruyor. Y diyelim buraya. Şimdi aşağıdaki üçgenimizde alfa 90, şurası beta. Yukarıki üçgenimizde alfa 90, burası yine beta olacaktır ve burada benzerlik var sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki üçgende alfanın karşısı 3 bölü yukarıki üçgende alfanın karşısı y eşittir. Aşağıki üçgende beta'nın karşısı 5 bölü üstteki üçgende beta'nın karşısı eksi 15'in koordinatından dolayı 15 diyeceğiz uzunluk olarak. Burada 5'e 15 geldiyse o zaman 3'e de 9 gelecek 3 katından ve cevabımız B seçeneği olacaktır. 37. sorumuzda bu K, L, M, N bunlar hepsi orta noktalar olduğu için şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu L'yi devam ettireceğiz P'ye doğru. R'yi devam ettireceğiz M'ye ve K'yi de devam ettireceğiz N'ye doğru. Bunları çizdiğimiz zaman şu ortadaki noktada ağırlık merkezi oluşacak. İçerideki alanların hepsi birbirine eşittir. S, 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 S ve S 6 tane yazacağız. S'leri dışarılar içe ise 3S, 3S, 3S hepsini 3S olarak bu şekilde yazacağız. Şimdi sağdaki üçgen C köşesi şekilde görüldüğü gibi C'nin üzerine gelecek. O zaman B köşesi de B'nin üzerine getirip yani ters çevirip bu üçgenin üzerine getirdiğimiz zaman şu sarı bölge sol tarafa gelecek. Sarıların üst üste çakıştığı yer o zaman şuradaki mavi 3S dışında kalan 3S burada var. 3, 4, 5, 6, 3 de burada var. Yani toplam şurada 9S'lik bir yer sarıların üst üste geldiği yer olacak. Bunu böyle ters çevirdiğimizde mavi ise sağ tarafa gelecek ve mavilerin üst üste geldiği yer ise şuradaki 3S ve şuradaki 3S yani toplam 6S'te mavilerin üst üste geldiği yer olacak. Bu oran bize soruluyor. Bu oran da arkadaşlar 3 bölü 2 olacaktır.
Evet, 38. soruda sevgili arkadaşlar 0 ile 20V arasında şu yaylarımızın ölçüleri birbirine eşitse hepsine alfa yazalım. Kaç alfa oluyor bakın sayalım. 3 alfa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şurada 10, şurası 11, burası 12 alfa var ve burada da 48 derece var. O zaman toplam çemberin çevresi 12 alfa artı 48 derecedir. Buradaki 48 derece merkez açı gördüğü yayda 48. Oradan çemberin çevresi 360'tır. Buradan 12 alfa eşittir. 48'i karşıya atıp 360'tan çıkartırsanız 312. Şimdi her iki tarafı 12'ye bölerseniz 2 kere var 24. 72'de 12'de 6 defa var. O zaman bizim alfamız arkadaşlar 26 derece olur. Şimdi hız katranı 180 V hıza geldiğinde, yani sıfırdan başlayıp 180 V hıza gelene kadar 180 V hız şurası. Totalde kaç alfa döndüğüne bakalım. Sayalım. 1 burada var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alfa dönecek. Başlayacak. Sıfırdan ve 9 alfa dönecek. O zaman 26'yı 9 ile çarpacağız. 9 kere 6 54. Elde var 5. 2, 9, 18. 5 daha 23. Yani 234 derece dönmüş olacak. 39. soru. Taban çevresi 40 santim olan karedik piramidin açılımı bu. Taban çevresi 40 ise ve kare ise bu. O zaman bir kenarı 10 santim olacaktır. Şimdi bu buraya gelecek. Yani şu kenar dönecek. Bunun üzerine gelecek. O yüzden burası da 10 olacak. Şunlar ana doğrular olarak kabul edeceğiz bunları. Şunu da dönüp buraya getireceğiz. Yani şurasıyla da şurası taban tabana çakışacak. Şunlar ana doğrularımız olacak. Bunu buraya, bunu buraya kapattığımız zaman bu ana doğruların uzunluklarına A diyelim. Hepsi bunlar A kadar.
Şimdi bu şeklin çevresi 92 santimetre. Şimdi bir 10 burada var, bir 10 burada, 20, 20 de burada var, 40 var. Bir de A, A, 2A aşağıda, 2A yukarıda. Yani toplamda da 4A'da o şekilde var. Toplamı 92 ise 40'ı karşıya atarsak 4A, 92'den 40 çıkartırsak 52 olur 4A. Buradan A'mız 13 bulunur. Şimdi bizim A'mız 13 ise sevgili arkadaşlar 13'e 13 ise bunu tabana verdiğimiz zaman açınımın çevresi diyor ne diyor? Yan yüzlerinden birinin yüksekliği. O zaman şu şekilde bir yan yüz olacak. Şuralar 13, 13. Tabanda 10 olacak şekilde bir yan yüz olacak. Bu yan yüzden yan yüz yüksekliğini çizersek tabana dikindik. Tabanı 2'ye böleriz. 10'u 5, 5, 5, 12, 13'ten bu yan yüzey yüksekliğimizi 12 olarak buluruz. Evet, 40. soru. Özdeş silindir şeklindeki 3 şeker kavanozu yan yana konulmuştur. Çapı 20 birim, yüksekliği 16. Şimdi burada çap 20 ise şu taban dairesini düşünelim arkadaşlar. Yarıçap 10 olacaktır. Şimdi şöyle yapacağız. Bakın şöyle 3 tane tabanda birbirine teğet ve yarıçapı 10 olan daireler var. Şu yayın uzunluğu, yani aslında şurası, şu tabandaki yayın uzunluğu, çemberin çevresi 2 pi, R'miz 10 bölü 2'dir bu. 10 pi yapar. Şu yayın uzunluğu yine 10 pi yapar. Bu yayın uzunluğu da 10 pi yapar. Bu yayları açacağız arkadaşlar. Böyle düz hale getireceğiz. 3 tane 10 pi'den burası 30 pi olacak. Şu kavanozun yüksekliğini de 16 pi olarak veriyor. Şu şekilde şurası 16 pi. Bu noktamız A olacak. Buradan buraya direkt karıncayı göndereceğiz arkadaşlar. Şurası da B noktası olacak. Bu 8, 15, 17'nin iki katı. Bu 16 pi 8'in 2 pi katı. 30 pi 15'in 2 pi katı. Sonra burası da 17'nin 2 pi katı olacak. Yani cevabımız 34 pi olacak.